Karadeniz Ereğli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak Karadeniz Ereğli Belediye Başkanım Sayın Halil Posbıyık'ın talimatıyla bünyemizde bulunan piknik alanlarındaki yangın güvenliklerini en üst seviyeye çıkarmış bulunmaktayız. Piknik alanlarımızda zaten mevcutta bulunan yangın tüpleri sayımızı çoğalttık. Yangın tüplerimizin üzerine kullanma talimatları ve yangın söndürme cihazı ibarelerini gösteren etiketler yapıştırdık. Yangın dolaplarını kontrol ettik, bakımlarını yaptırdık. Yangınların çok fazla olduğu şu dönemlerde halkımızın güvenliğini aldığımız, özellikle bünyemizde bulunan piknik alanlarında piknik yapıp mangal ateşi yakmalarını tavsiye ediyoruz. Kesinlikle yangın söndürme cihazı veya yangın dolabının olmadığı güvenli alan dışında bölgede, ormanlarda kesinlikle ateş yakmamanızı rica ediyoruz. Çünkü son günlerde de İtfaiye Müdürlüğümüzde çok sayıda temizlik amaçlı yakılan ateşin söndürülemediği şeklinde ihbarlar geliyor. Sürekli bizler de yangına müdahale etmekte bulunuyoruz. Ekibimiz şu anda Antalya'da yangınla mücadele ediyor. Bizler de aynı duruma düşmemek açısından ilçemize en üst seviyede özen göstermeliyiz. Kesinlikle belirlenen yerler dışında ateş yakmamalıyız. Temizlik amaçlı dahi olsa evimizin önünde olsun, bahçemizde olsun kesinlikle ateş yakmamalıyız. Havalar sıcak gidiyor, yağış yok, rüzgar var. Bunlar hep yangını tetikleyici ve büyütücü etkenler. Bu etkenlerle birlikte sizin küçük diye yakmış olduğunuz bir ateşte komple bir orman yanabilir. Bizler bunun için nöbetteyiz, bekliyoruz. Sizlerin de bu konuda bizlere destek olmasını istiyoruz. Piknik yaptıktan sonra mangal ateşimizi söndürmeliyiz. Kesinlikle söndürmeden başından ayrılmayınız. Kimse yangın çıkarmak veya yangına sebebiyet vermek istemez. Kimse bir canlının canı yansın istemez. Fakat sizlerin bilmeyerek de olsa bırakmış olduğunuz çöplerin içine bulunan cam şişeler, pet şişe olsun, deodorantlar olsun, çakmak gibi maddeler güneş ışınlarının dik gelmesiyle birlikte mercek görevi yapacaktır ve istemediğimiz bir anda yangına sebebiyet verecektir. Bunun için mutlaka piknikten sonra, mangaldan sonra dediğimiz gibi mangalı kesinlikle söndürüyoruz. Çöplerimizi toplayıp bir çöp kovasına bırakıyoruz. Çöp kovası bulunmayan yerlerde çöpleri alıp aracımıza koyuyoruz. Aracımıza gidip güvenli bir alanda çöp kovasını bulduğumuzda bunun içine atmanızı rica ediyoruz. Bizler Ereğli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak yedi yirmi dört her an göreve hazırız. Ekip olarak bekliyoruz. Sizlerden de bu konuda desteğinizi istiyoruz. Hep birlikte el ele verip doğayı en güzel şekilde koruyalım. Şu afet günlerini en az hasarla, yangınsız bir şekilde atlatalım. Hepinize yangınsız, kazasız ve doğal afetsiz günler dileriz.